Ya.
Erol. Efendim abi. Bak ben buraya dökme Leonardit dökmüştüm. Şimdi avuçtan aldım, diplerine attım biraz da.
Ali.
Bak şimdi. Buraya bu döktüğüm yerden şuraya bununla buna şey gelmişti.
Şuraya bak Ali.
Leonardit atmış. Bak. Şurayı görüyor musun? Sadece dikilen şey bu.
Evet, fındık.
Şuraya bak abi.
Boyu büyümeden evet fındık vermeye başlamış. Alttan üstten ama yeniden filizlerimiz maşallah. Çok güzel. Bir de ne ay, faydalı uğur böceklerimiz.
Bu dediğim bak dibinde.
Evet, şimdi Mustafa Bey'in Leonardit'in toprak ve bitki üzerindeki katkılarını sizlere göstermek istiyorum.
Şey şu.
Aynı zamanda kalsitli bir toprak. Evet, gelelim şimdi Mustafa Bey'in anlatmak istediği
Ve şekilde şuraya bak Adem Bey. Dikilen şey bu. Çubuk bu. Şu ikisiydi. Örnek veriyorum. Şimdi bunun dibine bakabilirsin Adem.
kıymetli dostlar, Mustafa Bey biraz önce videomuzda izah etmeye çalışıyordu. Bana dedi ki Adem Bey, ben sizi Leonardit'in bu toprak üzerindeki katkısını anlatacağım demişti. Kıymetli dostum, tabii bizim bilgilerimiz neticesinde bu toprağı Leonardit'le buluşturdu. Burada en ufak bir kimyasal yok. Doğru mu Mustafa Bey?
Yok, yok, yok. Kimyasal yok.
Arkadaşlar, Halil Bey şöyle yakın gelirsen başkan, şunun kardeşlenmesine bakalım. Buyurun. Burada bir çubuk kökümüz vardı arkadaşlar. Onlarca, onlarca filiz burada çıkmış. Gelişmeler gayet güzel.
Temizlik yapıldı da ot
Benim güzel dememe de inanmayın. Halil Bey az yakından çeker misin? Mesela biz bunları kısa kesim demiştik Mustafa Bey. Gördüğünüz gibi burada yine bir konuyu dile getireceğim.
Evet.
Avukatım şöyle yanıma gelirsen. Böyle uzun dikerseniz fidanlarımızı, bu mevcut olan, ilk önceki mevcut olan kök bu gövdeyi besleyemiyor. Ben bunu açıklamak isterim buradan. Tabii ki bizim buradaki AYSA ORGANİK sıvı ürünlerimizin sayesinde kökü tutturduk. Ama zaman aldı. Bak ilk yıl hatta beyefendi belki de kurudu zannetti bunu.
Evet.
Değil mi? Yalancı yaprak verdi. Bak burası yalancı yaprak verdi.
Evet.
Görüyor musun şeyleri? Tomurcukları. Ama Kendini besleyemedi. Mevcut o kök bitkiyi besleyemedi. Ama ikinci yıl, üçüncü yıl artık bu gelişti. Buna top da atsan bu yıkılmaz.
Basma, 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 bitkime basma.
Ha, pardon, pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Bak. Şunu görüyor musun?
Bu ne abi?
Neye benziyor?
Vallahi güzel bir canlı.
İşte buradan beri.
Evet. Bu tamam, bak mesela burada biz
Bu köklenme olduğu için oradan ulaştığı yerden patlıyor şimdi. Bu çıkıyor.
kök patlıyor, bir de kökten patlıyor.
Tabii kök. Evet, evet, kökten patlıyor.
Şimdi biz burada maki bitki örtüsü ancak yetiştiren bir araziyi şu anda katma değer sağlayacak derecede bir bahçe oluşturduk. Fındık bahçesi. Ben başkanın tabii bu hobi çalışması. Doğru mu?
Bak, kesinlikle şöyle söyleyeyim.
Mustafa Bey.
Bakın biz birçok kurudu dediğimiz araçlar diktiğimiz şeyler gitti. Bakın burada birçoğu, şuraya bakın Adem Bey. Bunlara bakın. Çubuk buydu. Halil İbrahim Bey yakın görebiliyor musun?
Görüyorum.
Gel Halil, gel.
Şuna bak, buna bak. Bunlar nereden çıkmışlar?
Abi toprağın dibinde kökten patlamış yani.
İşte bak çubuk yok. Kırmışız çubukları tutmadı diye.
Evet.
Değil mi? Fazlalarını ama çekmedik yerinden. Şunları görebiliyorsunuz.
Şimdi avukatım bu işte şu çubuk mesela, şu çubuklar mesela bunlardan hep kırmış.
Kırdım onları. He.
Hatta Mustafa Bey'e dedim ki Mustafa abi bunu dedim 10 santim toprağın üzerinde kalsın yeterli, kes. Tabii ben her ne kadar desem Mustafa abi yine atadan gelen
Erol Bey söyledi ya, yaptırmıyorlar.
Şimdi bizde de aynı şey.
<laughs>
Aynı şey geçer. Bizde de var. Benim yeni diktiğim fındıklar.
He.
Az önce bir yerde gördük ya, bitmiş tabii. Yani en az 50-60 santim.
Onu doyuramaz. Hatta doyuramadığı zaman bizim gibi farklı eğer besleme yapmazsan o kökü de kurutacak. Çünkü arkadaşlar biz arazide yerinde size bilgi sunuyoruz. Defterin sayfalarını, kitabın sayfalarını çevirerek size bilgi iletmiyorum. Görsel, objektif. Bak bu gel buraya.
Erol bak şimdi.
<laughs> Şimdi Mustafa abi yine fındık var Mustafa abi bunlarda.
Gel. Bak. Olacak tabii fındık. Fındığı lazım değil, bahçe lazım bize. Bak şu diktiğim şey buydu Erol.
Evet.
Bunda hiçbir şey yok. Şuraya bakıyorsun.
Kökten gelmiş.
Kök çalışmış, kökten gelmiş.
Ama yıllar alıyor. Eğer bunu Mustafa Bey dipten ilk yıl kesseydi şuradan, bu daha erken ve uzun olacaktı.
Ve bir ikincisi dedim ya, Budamamız, çalışmamız beni bir yıl geriye attı. Bir de o karda kırılmalarının neticesinde ben şu an bir yıl geriden gidiyorum. 2,5 yılda bu hale getirebildim.
Sen şu mevcut toprağı da taşı, yani Leonardit taşı.
Ama evet, Leonardit tabii.
Şimdi biz birçok arkadaşlar var böyle kallavi bilgiye sahip olan. Buradan isyanım onlara, onu da söyleyeyim. Yok efendim Leonardit toprağı çölleştirecek. Yok efendim Leonardit böyle yapacak. Çölleştirdi mi beyefendi?
Yok canım, çok faydası var. Biz şöyle olacak bir şeyini görmedik.
Yani
Bunu kullandığımız yerdeki bitkileri de görüyoruz. Ben şimdi bunu bütün bahçemde mesela
tır bazına göndereceğim sana. Açık.
domatesiydi, patatesiydi, pırasası, bütün yaptığım şeylerde ve bütün mandalinamda, portakalımda, bütün meyve ağaçlarının diplerine kivi de dahil ben Leonardit'le besliyorum.
Ürün verimi nasıl?
Allah'a şükür iyi.
Lezzeti nasıl?
Gayet güzel.
Hani Canan Karatay hocama selamlar burada. Canan Karatay ne diyor? Veya diğer işte kıymetli 3-5 tane daha hocamız var. Saraçoğlu gibi, Maranki gibi. Diyor ki ya bir otobüs dolusu meyve yesek gerekli olan, vücudun ihtiyacı olan minerali alamıyoruz. İşte arkadaşlar bütün mineral bunda.
Bak kırılmış çalışma yaparken şuradan kırılan
Bak. Problem değil. O daha da güzel olur. Arkadaşlar kardeşlenmesi yüksek mi? Yüksek. Köklenmesi yüksek mi? Yüksek. Bitkinin sağlığı yüksek mi? Yüksek. Daha ne yapalım?
şu çıkanlar işte görüyorsunuz.
Evet. Bunu bundan sonra zaten artık 2 yılda ancak bu toprakta ancak şey yapmış. Çünkü bu toprak kireçli bir toprak arkadaşlar. Kalsitli bir toprak. Yani burada maki dahi ancak yetişiyor.
Yan taraf gibi işte gördüğünüz yer işte.
İşte bak o maki topluluklarını gösterebilirsin başkan.
Aynı şey.
Yani burada çok güzel kurtarmışsın Sayın Başkan.
İnşallah bakalım, inşallah.
Bahçeyi kurtarmışsın. Keşke bu dikimi böyle yapsaydın.
Yok.
Niye biliyor musun?
Bilmiyorum.
Taraslama yapabilirdin.
Evet.
Taraslama yapabilirdin. Toprağın erozyona uğramasını engellerdin. Böyle dikine yapmayıp da böyle yapsaydın daha güzel olurdu. Paralel.
Şimdi benim anladığım kadarıyla başkan traktörün rahat çalışması.
Ben de o bir, ikincisi ben güneşlenmeyi düşündüm. Güneşlenme doğudan batıya gidecek.
Ha, tabii güney.
Her araya evet.
Tamam.
Kuzey güney dikimi yaptım.
Tamam. Tamam. O da güzel ama hani onu da unutma. Bu tür yerlerde, meyilli arazilerde bilmiyorum yine de bir deney yap.
Teraslama. Var o şekil bir arazim, ona bakacağım. Adem Bey, sizi dinleyeceğim orada.
Tamam bakacağız. Hadi.
<laughs>
Şimdi.